Merve sakatlık geçirdi bu arada. Bu akşam veda eden isim Merve Aydın.
Survivor'da en çok zorlandığım an, e, kaybettiğim anların o geri dönüş sürecinde yaşadığım o duygusal gelgitlerdi. O da, onu da şöyle açıklayabilirim. Kaybettiğim bir finalin ardından e, benimle birlikte aç kalan on tane arkadaşımın ağırlığını da üzerimde hissetmem ama zamanla şunu öğrendim bu zorluktan sonra. Çünkü zorlukların ardından hep öğrenen biri oldum ve bu zorluklar da bana finallerin oyuncusu olmayı öğretti. Finallerde e, bitiriciliği daha iyi yapabilmemi sağlayan bir zorluk oldu. İşte benim elenmemin ardından takımda değişebilecek bir şey varsa o da e, takımdaki toparlayıcılık ve motivasyon olabilir. E, ben bu anlamda hem kırmızı takımda hem de ünlüler takımındayken e, böyle bir rolümün olduğunu görüyorum. Yani böyle bir e, yeteneğimin olduğunu görebiliyordum. Çünkü takım sporcusuyum ve bence bu zamana kadarki tecrübelerimi burada takımımdaki toparlayıcılığımla fazlasıyla gösterdiğimi düşünüyorum. Survivor'da şamp- benim gözümde şampiyon, şampiyon yarışmacının sahip olması gereken duruş, performans, liderlik ve kriz yönetimini iyi yapabilme özellikleri ve bunu bu bütün özellikleri kendinde bulunduran, hani hepsini bulunduran birinin olduğunu düşünmüyorum ama e, bu özellikleri, bu özelliklerden en fazlasını bulunduran kişiyi Poyraz olarak gör- görüyorum son kalan isimlerden. E, bence şampiyon olmaya en büyük aday benim gözümde e, en fazla özelliği, benim kriterlerimde en fazla özelliği bulunduran Poyraz olabilir diyorum. Ada yaşantısı buraya ilk geldiğimde çok yani zorluydu açıkçası, alışkın olduğum bir şey değildi. Hiç kamp e, kampçılık ya da hani bir, bir çadırda bile kalmışlığım yokken bir barakada uyumak, e, savunmasız şekilde uyumaya çalışmak benim için zordu ilk aşamalarda. Ancak sonrasında öyle bir alıştım ki gittiğimiz ödüllerde bile e, kapalı alanda rahat uyuyamadığımı fark ettim. E, bu uykuyla ilgili kısımda ama ada yaşantısı genel olarak denize aşık biri olduğum için avlanmak, denizde bulunmak, kendimle kalmayı da çoğu zaman sevdiğimden e, benim için çok keyif vericiydi. Çok çok sevdiğim bir şey haline geldi. Hatta buranın sonrasında acaba belirli dönemlerde böyle bir e, yine böyle bir ortamı yaşamak ister miyim? Kısa süreli gün, yani bu uzun kısa süreli de olsa e, bunu ilerleyen zamanda göreceğim. E, ama Beni bütün bunlardan hariç en çok zorlayan takım sporcusu olmama rağmen e, belli bir insan grubuyla yedi yirmi dört bir arada olmak ve e, aslında anlaşabildiğim ve anlaşamadığım insanlarla e, bu kadar fazla bir arada olmak zorlay yani benim için çok alışılması kolay olmadı. Ha, belli bir yerden sonra tabii ki de alıştım. E, ama normal şartlarda takımınızda antrenman ya da maçınızı birlikte oynuyorsunuz. Akşam herkes evine gidiyor kamp olmadığı sürece. E, ancak kavga da etseniz, işte tartışmalar da yaşasanız yine aynı ortamdasınız ve yüzlerinizi gör-, yüzlerini görüyorsunuz. E, bu anlamda kolay olmasa da buna da alışmış oldum. Burada herkesin kriteri farklı olabilir. Yani ben buraya gelirken e, benim şampiyonluk hedefime giderken kolumda bileziklerim olarak aldığım e, duruşum, performans, performansım ve elim her defasında her ne yapıyorsam elimden gelenin en iyisini ortaya koymaktı. Ama e, Survivor sadece bunların olduğu ya da kriter, herkese göre değişen kriterlerin olduğu bir yarışma ve e, benim kendi içsel muhakememdeki söyleyeceğim bir ismin e, ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bana göre burada olmayı hak etmiyordur ama burada kararları veren günün sonunda karar merceği halk. Halk beni bugün buradan gitmeye, yani benim bura, bugün buradan gitmemin, git, gitmemdeki en büyük faktör halk. Burada benden sonra kalan kişileri isteyen de halk. O yüzden ben buna saygı duyuyorum. Ee, ve böyle bir ismi söylemenin yer, böyle bir isim söylemeyi de yersiz buluyorum. Sakatlandığım an aslında evreleri var. Sakatlandığım an şöyle bir korkum vardı. Ya Survivor benim için şimdi biterse? Ve ben bu mutsuzluğu ya da bu korkuyu yaşarken yarışmaya geri dönmek ondan sonraki bütün korkular, korkuları en hızlı şekilde atlatmamı sağladı. Ee, ben her zaman zorlukların içerisinde daha da güçlenen biri oldum ve bence sakatlığımın ardından ilk, ilk kez çıktığım parkurlarda o korkuyu yaşadım. Ka- yani e, bu konuda sağ olsun arkadaşlarım da hani yardımcı oldu bana oyunlara, avantajlara çıkmama müsaade ederek. E, ama sonrasında ben çok iyi döndüğümü düşünüyorum. E, sakatlığım bence performansımı belki çok kısa süreli etkiledi. Ama ben Eskisi gibi olan performansımı e, kısa sürede yakaladığımı düşünüyorum. E, tek yaşadığım sıkıntı sakatlıktan sonra aslında ben o korkuları tam anlamıyla da yaşadığımı hissedemedim. Çünkü bir anda potada buldum kendimi. Belli bir süre yarışamadım. O çok zordu benim için. Yani sakatlıktan dönüyorum, takımlayım ama yarışamıyorum. Dışarıdan izleyici olmak benim için belki de en zor anlardan biriydi. Eleme konseyinde iki kez potaya girdim ama elendiğim konseyde ben büyük bir korku yaşamadım. Yani şöyle yaşamadım. İnsanlar dışarıdan bunu şöyle algılamış olabilirler. Hani benim özellikle de Aleyna Çalışkan'la olan son diyaloğumdan sonra hani bir gövde gösterisi değildi benim yaptığım. Tamamen eğer ben şampiyon olmak için gelmiş bir yarışmacıysam bu potadan çıka- çıkabiliyor olmam güveniyle ben ismimin söylenmesinde bir problem olmayacağını düşündüm. Bir Survivor şampiyonu olacaksam Merve Aydın olarak olmak istedim. Kimsenin arkasına sığınmayı tercih etmedim. Ve hep gerçek karakter diyorum. Ben başarıya ulaşırken olduğum kişi olarak ulaşma yolunu istediğim için olmayacaksa da şimdi olmayacak diyerek o potaya girmekten korkmadım. Ve birilerinin korunmasına, birilerinin ismimi söylesin, söylememesine ihtiyacımın gerek ihtiyacımın olmaması gerektiğini düşündüm. Çünkü yarışabiliyordum. Takımın içerisinde varlık gösteren biriydim ve bu girdiğim potadan çıkabiliyor olmam gerekirdi. Çıkamadım. Halkın kararına da saygım sonsuz. Ama bence yapacak daha birçok şeyim olabilir, vardı diye düşünüyorum. Hayallerime bu noktada veda ettiğim için de çok üzüldüm ama gururlu, yani oradan olduğum kişi gibi ayrıldığım için de mutlu ayrıldım. Bir anda karşı takıma geçişim daha önce hiç anlaşmazlık yaşamamışız gibi sanki bir anda karşı tarafa bir tepkili tepkimmiş gibi e, lanse edildi. O potadan çıktıktan sonra zaten oyun kazanıp bench'te bile bir kenara, bir kenarda oturuyordum. Sergen dışında kimseyle muhabbet etmiyordum. İkili diyaloglara bile artık adada, barakada girmiyorken e, takımların karılması beni çok mutlu etti. Çünkü benim için orası artık bir yangın yeriydi. Ve, ve ben o yangından sağ kurtulmuştum. Gittiğim mavi takımda da en azından konuşabileceğim insanlarla bir arada olmak beni çok mutlu etmişti.
Ve yine şuna geleceğim. Ben mavi takım olduğumda karşımda eski ünlüler takımından sadece iki kişi var. Ve o iki kişiden İsmail'i ayrı tutuyorum çünkü ona ayrı bir parantez açmam gerek. Özellikle Batuhan, anlaşmazlık yaşadığım, en çok anlaşmazlık yaşadığım kişi. Ve Acun Bey'in bana takımında olmasını istemiyor, yani olmasa daha iyi olur diyebileceğin kişi kim diye sorduğumda ben Batuhan ismini vermişken benim karakterimin, rengimin değişip, rengim değişebilir ama karakteri değişeni gördüm diyen Batuhan'ın şaşırması ya da bunu öyle lanse etmesi benim için çok komikti. Çünkü olmayan ya da olmayan bir şeyi türetmedim. Ee, ben her zaman kalbimle konuştum. Kalbimle, kalbimden geçtiği gibi davrandım. Ama her zaman stratejilerle gelen, düşünen, ezberlerle gelen Batuhan ee, ne kadar başarılı olduğunu buradan sonra göreceğim bu anlamda yaptığı algıda. Ama günün sonunda ben mavi takım oyuncusu olmuştum. Karşıda Batuhan, anlaşmazlık yaşadığım Batuhan, onun yol arkadaşı İsmail ve eski gönüllüler, gönüllüler takımından üç kişi var. Ve bu durumda da aslında tam anlamıyla eski takımıma karşı oynamış olmuyorum. Kırmızı takım için burnum kırıldı. Parkurda parkuru bırakmadım. Sonuna kadar devam ettim. Maskeyle yarışlara döndüm. Yine korkmadan gözü kara bir şekilde çıktım, oyunumu oynadım. Batuhan'la her ne kadar yaşa- anlaşmazlık yaşasam da ben kırmızı takım için o bütün anlaşmazlıkları bir kenara bıraktım. Mücadeleme hep devam ettim. Ama benim mavi takıma geçişim kırmızı rengine karşı olmak değildi. Ben Merve olmaya mavi takımda devam ettim. Tek bir fark vardı. Yanımda anlaşabildiğim insanlar ve karşımda anlaşmazlık yaşadığım ve samimi bulmadığım insanlar ve eski rakiplerimin çoğunluğu oluşturduğu bir takım vardı. Ama e, ben mavi takımdan mavi takıma geçtikten sonraki süreçte rekabeti daha fazla hissettiğimi de hissettiğimi de kesinlikle söyleyebilirim. Polemiklere girmek istendiğim söylendi. Sürekli bir polemik derdim olduğu söylendi. Ben polemik derdinde olsaydım ve girmek isteseydim o kadar çok sebep vardı ki. Ben onun yerine parkuru seçtim. Her zaman içinde parkurda cevabımı verdim. Bugün Survivor hayallerime veda etmiş bir yarışmacıyım. Ama yaptığım hiçbir şeyden de pişman değilim.
Cesur bir kadınım, güçlü bir kadınım. Belki bunu herkes görmedi. Belki bunu çok az kişi anladı ama bana o da yeter. Ben bununla da mutlu olurum. Ben belki Survivor'daki dönemi bitirmiş olabilirim ama hayatın içine Survivor'dan daha güçlü bir Merve olarak döndüm. Ve ben burada yapmaya çalıştığım şeyi, gerçek karakter sahiplerinin bir yere gelmesi gayemi döndüğüm normal yaşantımda devam edeceğim. Diyeceklerim bu kadar. Ne diyeyim? Başka da bir şey yok. Birazcık duygulandım işte.